Değerli YouTube hoş geldiniz. Kaçıncı video bilmiyorum. Vallahi zorla girdim. İki tane sorum var. Muleka neden kırmızı yemiş? İkinci soru, Muleka niye ana kadroda? Oldukça hazır hissediyorum falan filan falan filan. %100'üne ulaşmana zaman var falan filan. Bailey'i siktir ettik hemen. Abubakar, Talisca, Fernandes, Hacı Ahmetoviç, Vega, Muleka, Masuaku, Diomande, Genç Yıldız 45. Unutmayın. 11 bekliyorum Raşit. He? 11 bekliyorum, 11. Bunun tuşlar karışıyor ya. 11.600 Raşit Ghezzal'a. Beyler al. Ananı sikeyim, yanlış. Bu ne lan? Yanında niye bunun girilmez işareti? Muleka'yı kim girecek? Girilmez işareti var Muleka'da. Kaydetmeden. Değerli YouTube, kariyere hoş geldiniz. O günü bitirmedik ya, kaydetmem. Şimdi ayın 8'inde Ghezzal'a teklif gelecek. Güzel, içime doğdu.
Tamam kardeşim.
Masuaku'yu niye istiyor bunlar? Ben vermem ki. Bunu 19'a verdik. Sacha Boey'i sola çektik. Çok gerildin. Sana son bir 17.900 teklif ediyorum. Çok gerildiğin için. Kalk siktir git ama. Hocam önümüzdeki Spa maçında forma giyebilir misin? Hayır. Abubakar, Abubakar, Ghezzal, Hacı Ahmetoviç. Muleka'yı ben kiralamasam olur mu aslında? Olmaz. Siktir git. Maaş Abubakar gol atmış. Ucu ucuna kazanıyoruz. Geçen hafta İstanbul'a da ucu ucuna kazandık. Sıkıntı çekeceğiz. Kaç milyon dolarımız var transfer? Niye bu kadar gerçekçi oynuyoruz? 4-0 yenmişiz bu maçta. Vay vay vay. Abubakar 4 tane gol atmış Abubakar. 33 bin dolar veririm. 33 bin dolar vereyim. Aa tamam. Oğlum Bayern'de ise bu çocuk iş yapar. Abubakar'ın yerine bunu koyarız. Abubakar'a satış geldiği an 24'ten kitleriz Abubakar'a. %8 pay istemişler. 100 milyona satsak 8 milyon. Koymaz aslında beyler. Bu çocuğu ben 2 seneye 150 milyona satarım. Kabul mü ettik? Şenol Güneş gibi hissediyorum kendimi. Bence Şenol Güneş'in önüne böyle bir mesaj düştü. Bu teklifi kabul etmenize izin vermiyoruz. Galatasaray Ersin'i istiyormuş 10 milyonu. Soktum ki. Ersin'i soktum yanlamasına Galatasaray'a. 10 milyonun üstüne soktum Galatasaray'a. Galatasaray 15 hayırlı olsun. Okan hocam 15 hayırlı olsun. 14'e hayırlı olsun hocam. 14. Piyasa değeri 8'di. 14'e soktum. Çok acil Ersin'in bir an önce siktirip gitmesi lazım. Daha sonrasında bizim çok acil bu genç tel denilen çocuğu almamız lazım. Bir saat daha geçsin bakalım. Biri gidiyor. Ersin gidiyor. Ersin üzgün.
Hay ananın amına koyayım.
A plus oğlum, mümkün olan en iyi anlaşma 15'miş zaten. Anlamasına fena şey yaptık ya. Senin ben ananı sik. Ben bunun için Ersin'i aldım he. Ersin'i sattım ben bunun için. 4.5 istiyor. O 4.5'u öncelikle 4 yap. Sonra siktir ol gittim hoca. Tam 4'e aldık. Kerki güzel transfer oldu. Abi sana 10.000 euro artı 30 50 binde kalkıp gidecek.
Nereye hocam? Kuş uzmanı bağlayın.
Rashica artı 7 vereyim kalkmasın. 7.300. Rashica artı 7. Al bunu kalk. Düşünecek. Tamam diyecek. Ben de tamam diyeceğim.
Tamam kardeşim.
17 milyon daha iyi olur diyor. Tabi daha iyi. Bence de daha. Ben görüş yerine reddete mi bastım? Ben görüşe bastım sandım, reddete basmışız. Korona'yı aldım, birine kitledim anında. Bir saat sonra başkasına kitledim. Oğlum heyecan yapma lan. HDMI'yi takacaksın amına. Göt veren çok heyecanlanıyor. Gerilme. Tamam güzel. Bu adamın değeri kaç para acaba, onu merak ediyorum şu an. Piyasa değeri 17,5 milyon beyler. Tak birine soktuk. %8 verelim. Artı 10 milyona tamamız West Ham. Hadi oğlum yap şu babalığı lan. Tamam çok güzel. Vega artı 10 milyon vermişiz. Yaklaşık 35-40 milyon, 40 milyon verdik. Beşiktaş'ın yaptığı en iyi transfer. Talisca ve Talisca. Yeni aldığımız topçular ne sikime yarar? Yeni aldık iki tane. Lan sağ kanat sol kanat yeni gerçi değil mi? Pozisyonda en iyi oyuncu olduğumu kanıtlamam için sizden bir şans bekliyorum. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Trabzon tiki taka, Beşiktaş Gegenpress büyük maç. Hızlı simüle et.
Ay ananın amına koyayım ya. 4-1 yenmişiz. Gedson, Gedson, Talisca, Ferdi, Ferdi. Ferdi inşallah 2 sene sonra 50'ye Real Madrid'e kitleyeceğim.
Tamam kardeşim.
Kamera açım değişti. Kötü oynarsam yanlış anlaşılmasın. Ne oluyor? Tatasito bu kim? O kale şut çeken kimdi? Hızlı koşar ama büyük ihtimal yavaşladı. Muhammed Kudüs. Talisca aşağıya bakayım. Aşağıda kimse gözükmüyor ama Talisca onu kontrol edip gol atar. Gol. Çok güzel. Geç. Sevinci geç. Kırmızı yemişiz. 2-1 geri. Ne oluyor lan? Ne anladık ki biz bu işten ya? Hayır, bir gol atıyorum. Atak bana gelmeden bir bakıyorum 2-1 olmuş amına koyayım. Grealish 3 gol atarak maç topunu evine götürdü. Furkan sana vize çıktı mı ya? İlk maç 0-0 bitmişti biliyorsunuz. Artık Avrupa kupalarında maalesef ve maalesef deplasman golü yok. Beşiktaş'ın bu maçı gollü beraberlikle bitirmesinin o yüzden anlamı yok. Szymański. Szymański. Aa! Ha burayı koy. İlk defa penaltı gören maymunun tepkisi. Anderson! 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 Talisca! Beyler ne ara 2 gol yedik? Bana oynatmadı, 2 gol yemişiz. Oğlum bana oynatmadı, 2 gol yemişiz. Oğlum ben oynayacaktım hepsini. Nasıl oldu bu? Az önce kaleci sağ uçtu, şimdi sağ uçmaz. Vincent Pate! Pate! Pate Aboubakar! Nasıl benim matematik? Penaltı şutu at abi, ne yapalım? Sağa bakıyor, sola vuracak. Tek Vincent Pate! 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 Ananı sikeyim. Sola bakıyor, sola atacak. Panenka böyle atılır yarrak. Tek. Hep sola atlasam acaba kaç tane tutarım diye yaptım da. Ananı sikeyim, çok hızlı gidiyor. Rashica! Rashica! Çok güzel attı. Beşiktaş Lyon maçına dönecek şimdi. Mitrovic nerede? E amına koyayım, yukarı gittim ben. Sol üstte zımbaladım. Tamam, çok güzel. Aldım, aldım. Muhammed Kudüs Beşiktaş'ı kurtarabilecek mi? Muhammed Kudüs! Kudüs! Muhammed Kudüs! Tam 90'a. Spikerler çok kötü ya. Fener'e konferansta değil ya, eğlenmiş. Süper Lig'in durumu vahim. Galatasaray 26 maç 21 galibiyet 3 beraberlik. Beşiktaş 26 maç 21 galibiyet aynısı. Fenerbahçe 26 maç 19 galibiyet. Trabzon 14 galibiyet. Gol yenilmeyen maç 11 maçta yeme. 18 maçta 11 maçta gol yememiş. Vay vay vay. Ama 7 maçta da 10 gol yemiş. Güzel. Oğlum Mert Günok şu an ligin en iyi kalecisi, fark ettiniz mi onu? Ersin'i Galatasaray'a soktuk yanlamasına. Bu adamın sakatlığı geçmedi mi hala? Hala yara bandı mı? Yara bandı. Trabzon maçının da yalnızca hücum oynayacağım. Aa bu kupa maçı ve 2-0 yenilmişiz. Beşiktaş tek başına koşuyor. Aboubakar tek başına koşuyor derken gol yemişiz. Bu nasıl tek başına amına koyayım? Önünde adam var Aboubakar'ın. Bu nasıl tek başına? Oğlum çok yavaşlar. Bir tane daha yemiş miyiz diye baktım da nasıl 3 tane atacağız ki? 3 tane atak yapamayız ki şimdi, 3 tane atalım amına koyayım. Oğlum olacak iş değil ya. Beyler şu golü yemezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Şu gol gol olmasın hiçbir şey bilmiyorum. Tak yeşil vurdum. Çok güzel gitti lan. Gol dedim ama yok olmadı. Maçı baştan oynayacağımızı herkes biliyor değil mi chat? Aşağı bomboş. Kudüs bomboş. Kudüs'e indireceğim. Muhammed Kudüs. Tamam, Muhammed Kudüs 1. 2 gol daha serisinden atıp penaltılardan kazanmam gerekiyor.
Tamam kardeşim.
Kudüs'ün golü mü? The World's Game. Kudüs.
Oğlum şunu at lan. Bir tane daha korner oynatacak mı acaba? 2-1 olmuş. Amına koyayım yani. Biz ne atakları niye golle savuşturuyoruz biz ya? Ne oğlum bizim ne olacak bizim? Bak gol yemişiz yine. Bak 15'te gol mü yenir ya? Ben bu adamı nasıl geçeceğim şimdi? Al geçemem ki kanka. Ulan yukarı attım ha. Tık. Anderson. Ander. Muhammed Kudüs. Kudüs. Evet. Moonwalk yaptı, gördünüz mü onu? Talisca gol. Sever sever. Olmuyor, yaşlanmışız. 2 top 0 kaybettik. Talisca kırmızı yemiş, kaybettik. Dakika 1'de niye kırmızı yedi bu adam anlamadım. Türkiye Kupası'ndan çekildik abi, yapacak bir şey yok. Ne yapayım abi?
Ya adam olamadık ya, ne yapalım şimdi?
Been around the world for a visit, first class ticket. Man, I'm in it, man, I'm winning. I don't have no limit. If I want it, then I get it. If she want it, then she get it. I ain't never done, finished, I'ma give it. I've been giving first place, I've been winning six shots, it's spinning, but I still.